Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hiçbir oyun oynamayacağız. Bugün eee, bu, bu video bir duyuru videosu. İki tane seriyi bıraktım. Eee, şurada göstereyim. Eee, B F üç bunu bıraktım. Ben bunu e, multiplayer sanıyordum. Eee, bir de ses kötüydü. Bakın burada yazdım hatta, sesten dolayı özür dilerim de. Eee, hakkında kısmında. Şey e, neyse Battlefield üçü bıraktım. Bir de Assassin's Creed dört. Bunu bırakmamın sebebi ise e, bu Assassin's Creed dört çok kasıyordu bende. Bilmiyorum neden kasıyor. E, belki e, yok. Neyse, Assassin's Creed dört kasıyordu bende. Videoları falan izledim. Kas, kasıyormuş. E, yani bu iki seriyi bıraktım. Bundan sonra kalan iki serimize devam edeceğiz. Kalan iki serimiz bu Deadpool. E, burada görmüş olduğunuz gibi Steve'in kafası çıkmış. E, Minecraft e, oynayacağız. Bir de uzun süredir video gelmiyor. Bu video gelmemesinin sebebi şey e, on beş tatilde ilk hafta ben benim dershanem hızlandırmaya girdi. Hızlandırma nedeniyle e, yani bayağı bir şey oluyordu. beş üç dört saat falan dershanede duruyordum. Öyle şeyler çekemiyordum o yüzden. İkinci hafta boşum işte bu, yani bu hafta boşum ama e, şimdi de ev müsait değil. E, böyle izin falan filan bir şeyler bir şeyler oldu. Yani ev müsait değil. Okul başladığında günde bir video veya iki video atmaya çalışırım. Ee, böyle. Bir de şu kanalları e, takip ederseniz sevinirim. Bakın ben takip ettiğim kanallar. E, şu kanalları Burak Oyundan, Murat Abi G F, Kravle'nin Maceraları ve Leaf Gaming otuz beş adlı kanalları takip ederseniz sevinirim. Çünkü bu kanalları ben seviyorum. Ee, siz de seveceksiniz diye umuyorum. Ee, neyse bu video burada bitti. Dediğim gibi bu, bu bir duyuru videosuydu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.